Felaketin ve siyasetin olduğu bir ortamda geldiniz. Ama tanıyorum gıyabınızda.
Tabii ki biz de sizi başkanım.
Başınız sağ olsun.
Çok sağ olun başkanım.
İlk defa hayırlı olsun ikizler olduğu için. Bir de başınız sağ olsun.
Aynen aynen. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah sabır versin.
Allah razı olsun başkanım. İş burada, iş varken unutuyoruz ama Allah razı olsun.
Çok güzel şeyler duyuyorum hakkınızda.
Allah razı olsun.
Çok mutlu oldum sizi tanıdığım için.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Bir ruh verdiniz. Sağ olun tabii hep beraber, yönetimle beraber, sizlerle beraber.
Estağfurullah.
Ereğli'de bir dalgalanma oldu siz geldikten sonra. Sağ olun. Çok memnun olduk. Böyle umutsuzluğa kapılırken umuda gitmek çok güzel bir şey. Başarılarınız için tebrik ediyorum sizleri. Duyduğumuz kondisyon falan da arttı diyorlar arkadaşlarım bana verdiği bilgiye göre. Ama ben son zamanlarda çok yoğunum. Bir de grip oldum bunun üzerine. Daha hala atlatamadık. Hep hakkınızda haber alıyorum ama maalesef iletişim kuramadık. Hatta Halil Bey'e bir gün dedim, yahu hayırlı olsun diyemedik çocuklar için, birisini kaybetmiş dedim. Biz hala tanımadık dedik ama evet.
Ama her zaman aynen.
Yani paylaşıyorum acınızı. Bu arkadaşlar yönetim kurulu muhteşem bir yönetim kurulu. Bütün imkanlarını kullanıyor ki şimdi içinde bulunduğumuz ortamda biz bile zorlanmayız, zorlanmazdık. Müthiş bir sarfiyat var. Türkiye'nin ekonomik durumu falan iyi olmadığı için bayağı sıkıntılı anlar yaşanıyor. Allah'a şükür hepsini de aşıyorlar. Sağ olsunlar. Sizden gayret bekliyoruz yani. Şampiyonluk bekliyoruz.
Başkanım biz geldiğimizde biraz burada inanç hep vardı herkeste. Yönetimde de taraftarla da ama bayağı da bir gerideydi takım.
Tabii tabii.
11 puan gibi bir fark vardı. Ben ilk konuştuğumda belki de beni bilmiyorum başkanlarım burada. Tabii ki de bana inanmak istemişlerdir ama belki de işlerinden şey bile demiş olabilirler. Hayalperest. Genç ve hayalperest demiş olabilirler ama en azından o 4 maçta ikinci yarı 12 maçın habercisi olacak inşallah.
İnşallah.
Biz 12 maçı da kazanacak bir ekibiz. Çok böyle ekstra takviyeler de yapmıyoruz başkanım. Hep böyle nokta. Söylüyoruz başkanım, yönetim kurulu bir gün <laughs> en fazla hadi 2 gün olduğu bazı oyuncular oldu, hemen bitiriyoruz.
Evet.
Takım iyi. Yalnız işte eksik bölgeler vardı. Bazı bölgeler alternatifsizdi. Bir de genç oyuncularla ilgili biraz sayımız azdı. İyi genç oyuncularla ilgili. Onu biraz hemen çoğalttık. İyi gidiyor. Yani belki 1-2 oyuncu o da yol üzerinde çok iyi bir şey denk gelirse, yoksa şu andaki mevcut kadroda bizi inşallah o sizin 22 yıllık özleminize bizim de hayatımızdaki en iyi kariyer başlangıcıyla buraya bağlayacak.
İnşallah. Evet, evet. Evet.
Ben eşimle hep şey diyorum, bugün çocuklara anlattım işte, hocalar vardı.
Bizim hedefimiz şu. Yani biz eşimle bu kadar kritik dönem geçirirken eşimle kurduğumuz dün akşam değil ondan önceki akşamki hayalimiz. Böyle bir kaos ortamındayken aslında sıkıntı yaşarken gene de inşallah dedi 3-4 aylık olur bizim çocuk. Onunla geliriz şampiyonluk turu atmaya.
İnşallah.
Ben de dedim ki inşallah o kupanın içine oturttururuz.
Hayır.
Tam o boyda olur dedim kupa.
İnşallah. İnşallah yavruyu ben hep söylüyorum. Size evvelkilere de söyledim.
<laughs>
Biz burada Türkiye'nin en büyük festivalini yapıyoruz. Oraya mesela Aziz Yıldırım orada ödül aldı, Fatih Terim ödül aldı, Avrupa şampiyonu olan basketbolcular aldı falan. En büyük hayalim o ama kaç seneden beri çıkartamıyorum bizim takımı.
İnşallah başkanım. İnşallah bize nasip olur.
Yavruyu da çıkarırız oraya, yengeyle yavruyu da çıkarırız inşallah.
İnşallah. Hedefimiz o. Bunlara ben oyuncuları da çok inandırmaya çalışıyorum. Ben inanıyorum. Çünkü geldiğimde de inanıyordum.
Evet.
11 puan fark varken. Şimdi 5 puan fark, ben daha fazla inanıyorum.
Evet.
Oyuncuları da inandırıyoruz. Onun için hedefimiz önümüzdeki sene bu sezonun sonunda burada güzel bir daire bulup eşimle çocuğumu buraya getirip önümüzdeki sene de inşallah nasip olursa, yani öyle bir hayalimiz var.
İnşallah. Abi inşallah, inşallah, inşallah. İnşallah.
Yani hep öyle düşünüyoruz. Çünkü hayal ediyorsak yapıyoruz.
Evet.
Onun için yapacağız. Yani yapacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Aynen öyle.
İnanıyorum, çok inan.
Çalışacağız. Biz çok çalışıyoruz. En çok çalışanın hak ettiğini almasını isteyen biri olarak herkesten fazla çalışmaya çalışıyorum.
Kesinlikle öyle. Ben kesinlikle bak, ben 25 senedir belediye başkanıyım. Çalışmasam beni kovar bu halk yani.
Doğru.